Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine yepyeni videomla sizlerleyim. Sizler için İbrahim Bin Çelikkol'un çok güzel fotolarını topladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.